Daha da endişeleniyor. Görüntüler canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Santa Monica dağlarıyla Pasifik Okyanusu arasında bulunan Pacific Palisades'ten geliyor görüntüler. Yangınlardan en çok etkilenen bölgede alevler birçok alanı sarmış durumda. Los Angeles Su ve Enerji Dairesi Pacific Palisades'te tanklarda depolanan suyun tükendiğini duyurmuştu. Ve söndürme çalışmaları da bu konuda yetersiz kalıyor Los Angeles'ta. Ve bir yandan rüzgarlar da şiddetli etkisini gösteriyor. Bu sebepten alevler de daha hızlı yayılıyor. Tarihinin en büyük yangınlarından biriyle karşı karşıya olan Los Angeles şehrinde en az 10 binden fazla ev yok olmuş durumda. Birçok Hollywood aktörünün de ünlü isimlerin de evleri yandı. Ulusal muhafızlar da yangınlara müdahale için görevlendirildi aynı zamanda. Ve yangınlar şiddetini artırırken can kaybının daha da artmasından endişe ediliyor. Canlı olarak görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz sevgili izleyenler. Soldaki görüntü önceki güne ait. Son durumu görüyorsunuz. Küle dönmüş durumda. Sağ tarafta ekranlarınıza yansıyan görüntüler de canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Ve hala havadan müdahalenin gerçekleştiğini görüyoruz. Söndürme çalışmaları devam ediyor ancak hala kontrol altına alınabilmiş değil. Evet, Chinook tarzı helikopterlerle alevlere müdahale edilmeye çalışılıyor. Evet, bir noktaya şu anda müdahale edildi. Ancak gördüğünüz gibi yangınlar her dakika, her saat daha da büyüyor, daha da şiddetleniyor. Rüzgarın da etkisi çok fazla bu noktada. Ancak hala kontrol altına alınabilmiş değil. Bir de şu da önemli, tanklarda depolanan suyun tükendiği bilgisi verilmişti. Şu anda bir su sıkıntısı da yaşanıyor Kaliforniya'da, Los Angeles'ta. Ekipler müdahalesini gerçekleştiriyor. Ulusal muhafızlar da bir yandan yangınlara müdahale ediyor. Şu anda 10 kişi hayatını kaybetti yangınlarda. Ancak hala söndürülebilmiş değil ve yangınlar her geçen gün, her geçen dakika ve saat etkisini artırdığı için, müdahaleler de yetersiz kaldığı için can kaybının artmasından endişe ediliyor. Yüz binlerce kişi bölgeden tahliye edildi.
Ve gördüğünüz üzere tamamen o efsane şehir olarak adlandırılıyordu. Hollywood küle dönmüş durumda. Milyon dolarlık evler küle dönmüş durumda. Birçok Hollywood aktörünün de evinin yandığı bilgisi de yine paylaşılmıştı. Ve alevlere müdahale an itibariyle devam ediyor. Ancak yetersiz kaldığını söyleyebiliriz. Çok büyük bir yangından söz ediyoruz. Tüm dünyanın gündemi şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu yangın gündemde. Yangınlar hala etkisini artırarak devam ediyor. Bir yandan gördüğünüz gibi havadan müdahalelerle söndürülmeye çalışılıyor. Yine karadan da müdahale var. Ancak yetersiz. Birçok kişi yine tahliye ediliyor o bölgelerden. Çünkü geniş bir bölgeye yayılmış durumda. Ormanlık alanlar tamamen küle döndü. Artık evlere tamamen sıçradı. Evet, görüntüleri bir araç kamerasına yansıyan görüntüler de sol tarafta ekranlarınıza geliyor sevgili izleyenler. Dağlarda, özellikle ağaçlarla o yamaçlık bölgelerde çok şiddetli bir şekilde yangının devam ettiğini ve alevlerin daha da yükseldiğini, arttığını görebiliyoruz. Canlı olarak ekranlara gelen sağ taraftaki görüntülerde de. Görüntüler şu anda Santa Monica Dağları ile Pasifik Okyanusu arasında bulunan Pacific Palisades'ten ekranlarınıza geliyor. Yangınlardan en çok etkilenen bölge burası. Bir evin bahçesinde ki bir yangında, ufak bir yangın sonucunda bu kadar büyüdüğü tahmin ediliyor. Ancak hala tam olarak neden çıktığı netleşmedi. Ama bu yönde olduğu söylenmişti. Bir yandan da Los Angeles Su ve Enerji Dairesi Pacific Palisades'te tanklarda depolanan suyun tükendiğini duyurmuştu. Bir yandan da şiddetli rüzgarlar etkili olduğu için tüm bu faktörler birleşince alevlere müdahale daha da zorlaşmış durumda. Hollywood'da şu anda alevler yükseliyor. Melekler şehri olarak adlandırılan bir yerden bahsediyoruz. Tüm dünyanın gözünü çevirdiği nokta, ancak şu anda tamamen küle dönmüş durumda. Milyon dolarlık evler küle döndü. Ekranlarınıza geliyor bakın, bir enkaz gibi görünüyor aslında görüntüler.
Ve hala müdahale devam ediyor. Ancak yetersiz olduğu bilgisini de yine paylaşalım. Yangın çok büyük, su yetersiz ve tüm dünyanın gözünde bir dev olarak belki de görülen Amerika Birleşik Devletleri Los Angeles'taki yangını hala söndürebilmiş değil. Söndürülemediği gibi şiddetini her geçen saat artırarak daha da yayılan bir yangından söz ediyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nde. Kaliforniya'da meydana gelen bu yangının. Ölü sayısı şu an için 10 olarak verildi. Ancak yangınlar arttıkça can kaybının artmasından endişe ediliyor. Yüz binlerce kişi o bölgeden tahliye edildi. Tahliyeler hala devam ediyor. Çünkü yangın büyüdükçe diğer yerleşim yerlerine de sıçrıyor. O bölgedeki vatandaşlar da bölgeden tahliye ediliyor bir taraftan. Canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz görüntüleri. Los Angeles şehrinde çarşamba günü başlamıştı yangın ve cumartesi bugün ve yangın hala devam ettiği gibi daha da şiddetleniyor ve kontrol alınabilmiş değil. Tarihinin en büyük yangınlarından biriyle karşı karşıya olan Los Angeles şehrinde 10 binden fazla ev küle dönmüş durumda. Bu 10 bin evin içerisinde de çok tanınmış ünlü oyuncular, Hollywood'un önemli aktörlerinin evlerinin de yandığı bilgisi yine paylaşıldı. Şimdi bir güncelleme, 11 kişi hayatını kaybetti sevgili izleyenler. 10 binden fazla yapıda tamamen yok olmuş durumda. Ekranlarınıza gelen o görüntülerde bir küle dönmüş şehir görüyoruz. Adeta bir enkaz gibi görünüyor. Geniş açıdan baktığımızda da gri ve tamamen sanki bir savaştan çıkmış bir şehir görüyoruz. 1400'den fazla da itfaiye personeli gönderilmiş bölgeye. Şu anda o noktada müdahalelerini gerçekleştiriyorlar. Ve bir taraftan da ulusal muhafızlar da yangınlara müdahale ediyor. Yani şu anda bir seferberlik söz konusu Los Angeles'ta. Ancak bu bile yetersiz kalıyor. Çünkü bölgede Pacific Palisades'te tanklarda depolanan suyun tükendiği bilgisi paylaşılmıştı.
Ve yangının nedenli büyük olduğunu bakın şimdi ekranlarınıza gelen canlı görüntülerde bir kez daha görebiliyoruz. Geniş açıdan gelen o görüntülerde özellikle dağların yamacında daha da şiddetli bir alev yükselmesi olduğu dikkati çekiyor. Müdahaleler devam ediyor. İtfaiye ekipleri hem karadan hem havadan müdahale ediyor. Ara ara ekranlarınıza geliyor. Helikopterlerden atılan suyun görüntüsünü de ekranlarınıza getirdik. Şu anda muhtemelen tekrar bir takviye yapılıyor. Su takviyesi ve o bölgelere tekrar suyla söndürme gerçekleştirilecek. Tahliyeler de devam ediyor. Çok kalabalık bir yerden bahsediyoruz. 300 binden fazla kişi bölgeden tahliye edildi sevgili izleyenler. Hala devam ediyor. Tamamen yerleşim yerlerine sıçramış durumda. 10 binden fazla ev küle dönmüş durumda. Bakın şu anda ekranlarınıza gelen o görüntülerde helikopter yine belli bir noktaya suyu bıraktı. Yalnız o bile yeterli olmuyor. Gördüğünüz gibi, çünkü çok büyük bir yangından söz ediyoruz. Yerleşim yerlerine kadar sıçrayan, 10 bin evi küle çeviren Amerika'nın Los Angeles'ın belki de tarihinin en büyük yangınından söz ediyoruz. Çarşamba günü başladı yangın ve cumartesi günündeyiz. Hala devam ediyor, evler yanmaya devam ediyor, ormanlık alanlar yanmaya devam ediyor. Ve sağ tarafta ekranlarınıza gelen görüntülerde sanki bir volkanik patlama gibi de görünüyor. Nedenli büyük olduğunu anlatmaya çalışıyor sevgili izleyenler. Bakın bu görüntüler hakikaten yangının boyutunu gözler önüne sermiş durumda. Evet, birçok araç da küle dönmüş durumda. Yangın sonrası yine haber merkezimize ulaşan fotoğraflar, görüntüler ekranlarınızın sol tarafında sizlerle buluşuyor. Evlerin tamamen yangından sonra küle döndüğünü, hatta bir harabeye döndüğünü söyleyebiliriz. Hala devam eden belli yerleşim yerlerinde yangınlar da var. Bakın işte o milyon dolarlık evlerden bahsediyorduk. İşte o evler şu anda tamamen küle dönmüş durumda. Araçlar küle dönmüş durumda. Yerleşim yerlerinde en az 10 binden fazla ev, konut küle dönmüş durumda Los Angeles'ta.
Ve devam ediyor hala söndürme çalışmaları. Bir benzin istasyonundan geliyor görüntüler. Şimdi ekranlarınıza çarşamba gününden önceki gün ve şu andaki hali Los Angeles'ta. Bakın arkadaşlarımız şu anda ekranlarınıza taşıyor. Öncesi ve sonrası tamamen küle dönmüş bir şehir. Evler harabeye dönmüş, bir enkaz yığınından söz ediyoruz. Aradaki farkı ekranlarınıza getiriyoruz. Çarşamba günü başladı yangın. Çarşamba günü işte böyleydi. Kaliforniya, Los Angeles ve bugün an itibariyle işte bu görüntülerde. Uydu fotoğraflarında da çok net bir şekilde anlaşılabiliyor. Ve hala devam ediyor yangınlara müdahale. Alevler de her geçen dakika etkisini daha da artırıyor. Tek bir noktada değil, gördüğünüz üzere bakın sol tarafta yoğunlaşmış durumda, ancak ilerleyen dağların eteklerinde de yangınların farklı farklı yerlerde yoğunlaştığını görüyoruz. Yine bir helikopter şu anda müdahalesini gerçekleştirdi ve yangınların boyutu hakikaten gözler önüne seriliyor. Ekranlarınıza canlı olarak getiriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kaliforniya eyaletinde, Los Angeles şehrinde çarşamba günü başlayan yangın, cumartesi günü hala kontrol altına alınabilmiş değil. Kontrol altına alınamadığı gibi şiddetini de artırarak devam ediyor. 300 binden fazla kişi o bölgelerden tahliye edildi. Hala tahliyeler devam ediyor. 10 bin konutun tamamen küle döndüğü bilgisi yine haber merkezimize ulaştı, paylaştık sizinle. Öncesi sonrası görüntülerde de aslında bu sayının daha da artabileceği söyleniyor. Çünkü yangınlar, az evvel de söyledik, rüzgarın da etkisiyle her geçen dakika daha da büyüyor ve müdahaleler yetersiz kaldığı için hem can kaybının artmasından endişe ediliyor hem de daha fazla konutun şehir merkezine ulaşıp küle dönmesi, yanması en büyük endişeler arasında. Şu anda tüm dünya gözünü Amerika Birleşik Devletleri'ne çevirmiş durumda. Ve dünya devi olarak adlandırılan Amerika Birleşik Devletleri bu büyük yangında sınıfta kaldı diyebiliriz sevgili izleyenler. Bakın bir müdahale daha gerçekleşiyor an itibariyle canlı olarak ekranlarınıza getirdiğimiz görüntülerde helikopterden Yine yangının yoğun olduğu bir noktaya su bırakıldı. Bir helikopter daha hemen arkasından geliyor. Ardı ardına aynı noktalara su bırakarak alevleri kontrol altına almaya çalışıyorlar. Evet, şu anda aynı noktaya tekrar su bırakıldı helikopterlerden ve o noktada alevler söndürülmeye çalışılıyor. Soldaki görüntüler de canlı sevgili izleyenler. Karadan da müdahale bir yandan devam ediyor. Ancak alevler hala şiddetini koruyor. 300 binden fazla kişi tahliye edildi bölgeden. 11 kişi hayatını kaybetti. 10 binden fazla evde küle dönmüş durumda. Yeni görüntüler bir yandan gelmeye devam ediyor. Sol taraftaki görüntülerde tamamen artık harabeye dönmüş milyon dolarlık o evlerin, araçların ne hale geldiğini görüyoruz yangın sonrasında. Bölge tam anlamıyla savaş alanı şu anda. Sanki bir savaş sonrası görüntüye de çok benziyor. Özellikle aşina olduğumuz yerler var. Gazze örneğini verebiliriz. Benzer görüntüler şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde, Los Angeles'ta, Kaliforniya'da kayda geçiyor sevgili izleyenler. Dördüncü gününde Amerika Birleşik Devletleri'nde hala yangın söndürülebilmiş değil. Ormanlık alanlar alev alev yanıyor. Yerleşim yerlerinde birçok ev küle dönmüş durumda. Ve alevlerin şehir merkezine inmesi engellenemedi. Hem havadan hem karadan müdahaleler yapılıyor. Ancak o bölgedeki tanklarda da suyun tükendiği bilgisi yine paylaşılmıştı. Yetersiz bir müdahaleden söz ediyoruz. Ve bu yetersiz müdahale sonucunda efsaneleşmiş bir yer Los Angeles'ta o en çok belki de gözde yerlerden birisiydi. Gözde evlerin bulunduğu, yapıların bulunduğu yerler şu anda tamamen küle dönmüş durumda. 10 binden fazla konuttan bahsediyoruz ve hala şehir merkezine ilerleyen bir yangından söz ediyoruz. Yangınlar sadece tek bir bölgede de devam etmiyor. Az evvel geniş açıdan gelen görüntülerde birçok farklı noktada alevlerin yükseldiği dikkat çekmişti.
Ve belli noktalarda özellikle yangının yayılmasını engellemek amacıyla sınır kısımlarına daha çok müdahale yapıldığı dikkat çekiyor orada bulunan itfaiye ekipleri tarafından. Ancak müdahaleler yetersiz ki 4 gündür söndürülemedi Amerika Birleşik Devletleri'nde yangın. 11 kişi hayatını kaybetti. Yangınlar devam ettiği için can kaybının artmasından daha da çok endişe ediliyor. Bölgede 300 bin kişi tahliye edildi. Hala tahliyeler devam ediyor. Ve itfaiye ekipleri de o bölgede müdahalelerini sürdürüyorlar. Ulusal muhafızlar da yangınlara müdahale için harekete geçmiş durumda bölgede. Bir de Amerika Birleşik Devletleri'nde sigorta şirketleri yangınlardan mağdur olan insanları yüzüstü bırakmış durumda sevgili izleyenler. Bu kadar büyük bir yangın ve konutun maliyeti elbette fazla olacaktır ve sigorta şirketleri de bu noktada mağdur olan insanlara destek vermediği bilgisi paylaşıldı. Birçok ev ve iş yerinde yüksek derecede hasar yaşandı. Sigorta şirketlerinin yüksek miktarda poliçe iptali ve ihmalleri hem kamuoyu hem de siyasetçiler arasında şu anda tartışma konusu olmuş durumda. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Kamala Harris, Los Angeles'taki yangınlarla mücadele konusunda Beyaz Saray'da diğer yetkililerle düzenlediği bir ortak basın toplantısında birçok sigorta şirketinin insanların sigortalarını iptal ettiğini ve bu durumun felaketten zarar gören aileler için ciddi bir sıkıntı olacağı bilgisini de paylaşmış. Ve son olarak Dünya Meteoroloji Örgütü de Los Angeles'taki yangınları korkunç bir trajedi olarak yönlendirmiş, açıklamış sevgili izleyenler. Korkunç bir trajedi hakikaten tüm dünya naklen izliyor şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde Los Angeles'taki yangını ve Dünya Meteoroloji Örgütü de Los Angeles'taki bu yangınları korkunç bir trajedi olarak değerlendirdi. Şu anda gündem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem yetersiz müdahaleler hem Biden'ın bazı açıklamaları vardı konuya ilişkin, hem de suyun yetersiz olması, bunların hepsi yangınların büyümesine sebep oluyor ve şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde alevler 4 gündür söndürülemiyor.